Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, arkadaşlar nasıl bebek bezinin içindeki tozla suya karıştırdığımızda nasıl donduruluru anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle e, ben Prima kullanıyorum ama siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Öncelikle bezi açalım bir. Şunları arkadaşlar bir durduruyorum. Arkadaşlar kamerayı durdururken bezi direkt yırttım. Arkadaşlar içindeki şu pamukları görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bunların içinde e, özel e, tozlar var. E, arkadaşlar onları ayıklamamız lazım. Benim özel bir e, şeyim var arkadaşlar. Böyle yapsa, yaparak daha kolay. Şöyle çiçileyip arkadaşlar düşen tozları sonra yerden almak daha kolay. Arkadaşlar e, ben daha önce yaptım. Direkt size o, onu göstereceğim. Ben daha önceden yaptım. Şimdi içine su dolduruyoruz. Arkadaşlar çok fazla koymamıza gerekiyor. Birazcık koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ona kadar saymamız yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Şu anda dondu. on saniyede donuyor zaten arkadaşlar. Hatta gösterelim. Arkadaşlar bakın dökülmüyor. Arkadaşlar dondu şu anda. Gördüğünüz üzere. Bardağın içinden düştü arkadaşlar ama yani donmuş bir şekilde. Ee, evet arkadaşlar. Ee, beğenmeyi, like atmayı yani abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.